Tekrar merhaba. Herkes geldiyse hadi başlayalım şu gazetelere de bakalım hızlıca ne var ne yok diye. Aslında çok değişik bir şey yok. Ee, özellikle şu başkanlık tartışmaları, yani Cumhurbaşkanı'nın Türkmenistan dönüşü biraz kendisine yakın gazetecilere söylediği ve tartışılmasını istediği için gündeme attı. Bu konu var, biraz o konuşuluyor. Ee, görebildikleri kadar Diyarbakır'da yaşananları görmüş her gazete kendi açısından bir parça ama görebildikleri kadar sözünü önemseyerek söylüyorum. Altını dikkatle çizerek söylüyorum. Eee pek de becerememişler. <laughs> ne olup bittiği çok anlaşılamamış, çok anlatılamamış. Ama mesela hürriyet gibi hani Türk basınının en çok kişiye ulaşan sayı olarak, satış olarak belki değil ama en çok elden gele gez, gezip, elden ele gezip haberi daha çok paylaşılan gazetesi. Manşet de vermiş mesela. Cizre ve Silopi ilçelerinde eğitim kilitlendi. Hürriyetin bugün manşetlerinden bir tanesi iki ayrı manşet var. PKK terörü yüzünden okullar açılamıyor. Teröristlerin eylemlerini sürdürdüğü Cizre ve Silopi'de 3800 öğretmenden çoğunun bakanlıktan gelen hizmet hizmetçi eğitime katılacaksınız mesajıyla ilçelerini terk etmesi sonrasında okullar açılamadı. Elbette şimdi hatırlatma. Dün konuştuğumuz için üzerinde çok durmayacağım. Mart ayında üniversitesine girecek bu çocuklar. Yani eğitim eşitsizliği, eğitim adaletsizliği üzerine dün konuştuk uzun uzun. Bugün e, gazeteler haliyle bir gün sonra geliyorlar bizden. O yüzden üzerinde çok durmayacağım ama yaşananın, yaşanan acının niteliği giderek daha da koyulaşıyor arkadaşlar. Gerçekten çok sıkıntılı bir döneme gidiyoruz. Çok çok sıkıntılı bir döneme gidiyoruz ve öyle bir hale geldi ki iş artık. Ee, akıl tavsiye etmek de bir işe yaramayacak. O noktaya doğru gidiyoruz artık. Diyarbakır'da iki kişi öldü küçücük bir kutu içinde yazılmış. HDP'nin yürüyüşüne izin verilmeyince çıkan olaylarda iki kişi öldü dört kişi yaralandı. Ee, bizim geldiğimiz nokta bu saatten sonra e, Aklı Selim'in artık hakim olamayacağı bir nokta. Yokuş aşağı gidiyoruz. Ve herkes kendi cephesini tutmaktan vazgeçmek zorunda artık. Başka bir çaremiz yok bizim. Dün de konuştuk diğerine de bakmak, diğerini de anlamak zorunda. Çünkü eğer böyle gidecek olursak, bu kamplaşmayla e, bu iş sadece Diyarbakır'da kalmayacak. Bakın yazın bunu bir yere. Bu iş Diyarbakır'da kalmayacak. Hani biz bugün e, işit terörü konuşuyoruz ya, büyük kentlerde işte Ankara'nın göbeğinde, 10 Ekim'de yaşandığı gibi. E, biz terörün artık şehirlerde yuvalanmasına göz yumulduğu dönemde çok daha fazla güçlendiğini göz ardı etmemek zorundayız. Eğer bu iletişimsizlik devam ederse, bu katı bakış devam ederse, herkes karşısındakini anlamaya çalışmamayı sürdürürse, bu işin sonu çok kötü. Yokuş aşağı gidiyoruz. Lütfen biraz itidal. Lütfen biraz karşılıklı konuşma ve dinleme. Herkes kendi cephesini tutmaktan vazgeçsin. Dün konuştuk burada bana da nasıl saldırdılar gördünüz. Hem de iki taraftan da. Yani hem e, Kürt milliyetçileri hem Türk milliyetçileri. Ama hiç fark etmez. Doğru bildiğini söylemekten insanın kaçmaması lazım. İlk elinde konuştuk ya, bizim sıkıntımız bu, bizim samimiyetsizliğimiz bu. Ya şu tavrı öncelikle, şu tavrı bir değiştirin, söylesene. Olur, emredersiniz. İnsanlarla böyle konuşmayın ya. Böyle konuşmayın, bir şey anlamayacaksınız, bir şey algılamayacaksınız. Bunu mesela bana sormayın. Bunu... 5 senedir devam eden çözüm süreci diye başlayan sürecin yöneticilerine sorun. O dönemde hani yine kayıtlarla var hem de TRT Türk'te var. TRT Türk'te söylemiştim bunu. Ee, yani devlet televizyonunda o yüzden e, kayıtlar altında da duruyor. Böyle bir süreç ki başladığı günden, bir tarafın zafer bir tarafın mağlubiyet hissi hiç tatmaması lazım bu görüşme müzakere yolunda. Ama biz defalarca tattık iki tarafta. Kürtler de, Türkler de. Acayip böyle bir intikam hırsı. Sadece intikam hırsıyla da kalmıyor. O nasıl taktık, nasıl geçirdik çok affedersiniz. Böyle, böyle bakıldı çünkü. Yıllarca. Şuraya yazılan mesajlarda insanların kullandığı nefret diline bir bakın. Nefret diline bir bakın. Ondan sonra sorunu soruyor olur mu? PKK ile müzakere etmek şu aşamada hiçbir şekilde gerekmiyor. Ben şunu iddia ediyorum zaten. İlk başta yani 6 sene önce bu hikaye Polis Koleji toplantısında başladığı zamanda orada müzakere edilecek bu değildi ki. Hep ne söylendi bize hatırlıyor musunuz? Ee, sivil toplum örgütlerini dikkate alacağız. Onlarla görüşeceğiz. Mesela bölgede doğuda, güneydoğu Anadolu'da e, faaliyet gösteren sivil toplum örgütleriyle, barolarla konuşacağız diye. Konuşuldu mu? Ben size bir örnek olay anlatayım. Yaşadığım bir örnek olay. Ee, Abdullah Gül'ün Cumhurbaşkanlığı döneminde bölgeye yapılan bir ziyaret var. Ben de gittim e, o ziyarette. Hani defalarca gittim oraya ama e, Sayın Gül'le birlikte yaptığımız gezi hakikaten ağır bir geziydi. Şöyle ağırdı, devletin daha önce çok uğramadığı yerlere gidildi. Doğruya doğru. Hatta arabasından inip insanların arasına falan girdi. Hakkını yüzde yüz teslim etmek lazım. Daha önce yapılmamıştı. Mesela Sayın Ahmet Necdet Sezer'in, hani layık kesim çok sever, seküler kesimin çok sevdiği bir Cumhurbaşkanı'dır. Ama devletin soğuk yüzüyle oraya gittiğinin de şahidiyim ben. Yani arabasının arka camını şu kadar açıp elini şöyle oradan salladığının da şahidiyim. Ve bunu kendime saklayamam. Yani ben solcuyum, diğerleri sadece sonuçta solcuları hani en azından nispeten e, solcuların hop gitti çok güzel en iyisi sizin hiç burada olmamanız. Sizin olmamanız da Artık olmuş yapacak bir şey yok. O bizim değil tıbbın sorunu. E, maalesef geç kaldık. O müdahaleye keşke e, bizim de şansımız olsaydı ama e, tıbbi bir takım işlemlerle ancak engellenebilecek bir şeyden bahsediyoruz. Ya da daha öncesinde kauçuk sektörünün e, bir şansı olabilir burada ama ben bir şey yapamam. O dönemde devletin soğuk yüzü arka camdan şu kadar bir şeyden el sallarken mesela Abdullah Gül halkın arasına karıştı. Onlarla işte konuştu, el sıkıştı falan. Gerçekten çok tedirginlik yaratan bir durum bu. Hangi partilisin sorusuna cevap vermiyorum ben. Sizi hiç ilgilendirmez. Sizin hangi partiye oy verdiğiniz beni hiç ilgilendirmediği gibi. Fakat şöyle bir şey yapıldı. O bölgenin sivil toplum örgütleriyle bir toplantı organize edilmişti. Yanlış hatırlamıyorsam Van'da. Ee, toplantıya 70 küsür tane sivil toplum örgütü geldi. İçlerinde bir tane sol görüşlü yoktu biliyor musunuz? Neden? Yani çağrılmadığı için mi? Cumhurbaşkanlığı yine hakkını yememek lazım. Cumhurbaşkanlığının e, bu konuda davetlerinde en azından biraz daha açık olunabileceği şeklinde güvence verdi. Ama valiliğin hani kraldan çok kralcılık var ya. Ama şimdi çağırırız bir orada ters bir şey söyler. Canımız sıkılır biz zılgıt yeriz falan diye. E, çağırmadığını gördüm. Ve içeride konuşulan hep aynıydı. Din. Dini yaşayanların geçmişte ne büyük sıkıntılar çektiği, bugün ne kadar rahatladı bölgede barış kardeşlik projesi içinde din unsurunun ne kadar iyi kullanılacağı. E bu değil ki, bunun bir işe yaramadığını gördük biz. Anlatabiliyor muyum? Samimiyetsizliğimiz bu işte. PKK ile görüşmek değil, orada yaşayan insanlarla görüşmek önemli. Terör örgütü, e terör örgütünün lideri elinizde. Kaç yıl oldu? Ya bu değil, bu değil. Biz yanlış sistemi uyguluyoruz ama daha acısı şu... Yanlış olduğunu söyleyenleri dinlememeyi marifet sayıyoruz. Neden? E biz her şeyi biliyoruz ya, her şeyi biliyoruz. Bakın, o kadar iyi biliyoruz ki daha üç gün önce, üç gün önce, A Haber'de yapılan konuşmanın üzerinden üç gün geçti ya. Özür diliyorum, El-Cezir Arapça'dan. Üç gün geçti. Ne demişti Sayın Cumhurbaşkanı? Başika'dan asker eksiltmek gibi bir durum söz konusu bile değil. Dün ne oldu? Yeni düzenleme. Neyse asker çektik hürriyetteki manşetlerden bir tanesi. Türkiye 10 gün önce Musul'daki Başıka Kampı'na gönderdiği 400 asker ve 25 tanktan. Kaç askermiş? 400 asker. Biz kaçla başlamıştık tartışmaya? Hatırlıyor muyuz? 100. Sonra 150. Sonra 250. Hürriyet 400 yazmış ama açık artırmayı kim kazandı? Her zaman gibi takvim gazetesi 8 8000. Hayatı boyunca 8000 kişi bir arada görmemiş bir adam yazmıştır. %1 milyon. Ee, Kemal Kılıçdaroğlu'nun hürriyete verdiği özel bir demeç var. Başkanlık ve anayasanın ilk dört maddesi hariç her şeyi konuşmaya hazırız. Anayasa değişikliği ile ilgili diye. Bakalım ne olacak. Ee, i̇ki yıl sonra ilk başlık Avrupa Birliği ile müzakerelerde dün e, işte üzerinden geçen iki yılın ardından ilk kez bir müzakere başladı, bir fasıl açıldı. Ekonomik ve parasal politika faslı, 17. fasıl bu biz 15 başlı görüşmeye başlamış olduk böylece. Şimdi Sabah Gazetesi'ne bakalım. Sabah Gazetesi bugün ne görmüş ne yazmış. Sekiz bin euro olmuştur haftalığı oradan kalmıştır aklımda. Yok ya verilir mi? Siz olsanız verir misiniz? Ya 800 lira evle çağırsanız çalışacak zaten o. Kim yazdırır ki? Kim yazdırır? Şu saçmalığa sekiz bin euro verilir mi haftalığını? Sabahın manşeti, o ilçeler terörden ev ev temizlenecek. Dün A Haber'deki e, röportajı, Sayın Başbakan'ın, <laughs> Aziz Sancar'ın, adam bir torba laf söyledi. Sabahın, buradan kendi açısından manşetine çekti. Aziz Sancar'ın Türkiye'ye gelişinde söylediği sözlerden hangisi? Allah Erdoğan'dan razı olsun. <laughs> ya hani hep söyleniyor, valla şu klişelerden çok hoşlanmam bu çok güzel bir laf. Vatandaşı olmasak süper eğlenceli bir ülkede yaşıyoruz. Vallahi süper eğlenceli. Ama vatandaş olmayacaksınız. Vatandaş olunca canı sıkılıyor insanın. Çünkü gülüşünüz bir süre sonra yüzünüzde donuyor. Yaşadıklarınız, yaşayacaklarınız geliyor aklınıza. E, gülümsemeniz yüzünüzde donuyor ama adam neler anlattı ya. Yeni bir genom projesi üzerinde çalışıyoruz. Çok daha ilerisi artık. Kanseri engelleme aşamasında bir şey. Ve bunu yayınlamak üzereyiz. Çok az kaldı. Ee, çok büyük bir keşif olacak dedi mesela. Önemi var mı? Yok. Allah Erdoğanlar razı olsun. Neden? E bu gazeteyi yapanın vili nimeti de o. Hadi geçelim. Cumhuriyet'in bugünkü manşeti Diyarbakır yangın yeri. Yürüyüş yasaklandı. Biber gazı ve tomalar yine sahneye çıktı. Surdaki sokak yasağını protesto yürüyüşüne izin verilmeyince tansiyon yükseldi. Polis yürüyenlere sert müdahale etti. İki ölü dört yaralı var. Siyaset çözemiyorsa sivil toplum çözmeli denmiş Kim söylemiş? Ee, Barış Süreçleri Müzakere Danışmanı Bisan Fisas. Hayır olsun. Bu arada tutuklandık. Kısa bir belgesel. Can e, Dündar'ın belgesel ekibinde çalışanların e, hazırladığı bir çalışma. Kısacık bir belgesel. Tutuklandık. Can ve Erdem'in tutuklanma sürecini e, anlatan bir belgesel. Dört dilde yayına çıkmış. Zaten YouTube'da da çok izleniyor. E, dün CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu Silivri'yi ziyaret etti biliyorsunuz. Buna ilişkin bir haber var. 120 aydından o hakime destek. Hakim kim? Hakim Murat Aydın. Hatırladık mı Murat Aydın'ı? Karşıyaka Adliyesi'ndeki hakim. Hani Canverdem'e bir mektup yazmıştı. Sizin oraya hapsedilmenizi getiren hukuksa benim öğrettiğim, bildiğim hukuk bu değil demişti. O delikanlığı göstermişti. 120 aydın <laughs> destek vermişler. Yalnız değilsin diye. Yanlış hesap Bağdat'tan döndü. Musul'dan asker çekmemiz ilişkin. Ben hakikaten içim acıyor. Bu haberi okuyamayacağım. Nasıl okuduk birkaç kere. Sözcü iktidardan tarihi bir geri adım daha askerimizi çekmeyiz. Erdoğan askerimizi çekmeyiz. Davutoğlu paşa paşa çektiler. Neyse biz bunu konuştuk. Hamdolsun doğudan öğretmenlerimizi de çektik falan demiş. Yani üstte mesela büyük anıt evde ifade verdi yazılmış. Sözcü bence bununla ilgili daha fazla şey yazmalı mesela. Postanın bugünkü manşeti aşka yürek yeter. Bir insan haberi görmedim haberi bakalım. Konya'lı Ergüven ailesinin 3 çocuğu Akraba evliliği nedeniyle cam kemik hastalığıyla doğdu. Yıllar süren tedaviyle cam kemik hastalığını atlattılar. Vücutları gelişmedi. Belden altları tutmuyor. Tekerlekli sandalyeyle hayatlarını sürdürüyor. Ama bu durum onların aşk hayatlarını engellememiş. Evet. Yani onların hayatını anlatıyor. Yaşama veda etmediler. Hani demin Barış Bıçakçı'nın okuduğum vardı ya. Orada söylediği gibi yaşamamayı marifet sanmak. Bakın hayatı bırakmamışlar. Milliyet AB ile yeni fasıl diye girmiş bugün manşetten. Kriz iki halk arasında değil demiş Başbakan Davutoğlu. Aa, bu arada Sezar Kulikov bir kez daha geçti Boğaz'dan. Döndü. Hani giderken bize şey prasa var göstermişlerdi ya. Şimdi döndüler temiz bu sayar güverdi. Ama e, uyarılar etkili olmuş ki sahil güvenlik tıkır tıkır eşlik etti. Daha da önemlisi Türkiye karasularından çıkışına kadar bir denizaltı gitti yanında. Olması gereken bu. Bir savaş gemisi geçiyor. Aranızda bir gerilim var. Ve siz e, sadece fotoğraf çekiyorsunuz. Çektiğiniz fotoğrafı da ha, aklı evvelin bir tanesi prasa prasasavar yapıyor. İşte iş bu hale geliyor ondan sonra. Bu kadar komik oluyoruz. Bu kadar gülünç oluyoruz. Bir mülteci drama haberi var. E, çok ağır bir haber. Çok acı bir haber. Dikiliden Midilli'ye geçmeye çalışan 50 Afgan kaçağın bulunduğu lastik bot battığı kaçaklardan bazıları yüzerek sahile geri döndü. Kilometrelerce yürüyerek Ayvalık'a gelen kaçaklardan Huzra Maksudi isimli kadının boğulan 10 yaşındaki kızı Nergis Maksudi'nin cesedini taşıdığı görüldü. 10 yaşında bir kız kucağında getirmiş. Uf. Çok acı çok. Habertürk sokak sokak temizlenecek manşetiyle çıkmış. Başbakan Cizre, Silopi ve Sur için konuştu. Aa, dostlar Lokomotif diye bir haber var. Yani gereksiz bir kelime oyunu yine. Dün e, Avrupa'lılarında kurallar çekildi. Fenerbahçe'ye Moskova'nın yani Rusya'nın lokomotif Moskova takımı çıktı. E, şimdi bunun üzerine çok çeşitliler yapılıyor falan filan. troll yok, troll yok. Bugün maaş aldı onlar. Şimdi onlar burada sanal yaşam içindeler ama e, bakkala, kasaba, manava borç var. Şimdi o parayı aldıktan sonra her ne kadar bunlar onurunu, ruhunu satmış adamlar da olsa mahallede evin önünden geçerek gidiyorlar. O yüzden görünüyorlar. Bugün onlar borç falan ödüyordur. AVM'lerde kız peşindedir. Rüstem mesela makyajını yapmıştır yine. Saçlarını e, çok güzel fönlemiştir. Uzun sarı saçları var Rüstem biliyorsunuz. Gözleri iyice belirginleştirilmiştir. Çünkü boncuk gibi masmavi gözleri var. Ee, AVM'lerde e, onlar kız peşindedir şimdi. Ellemeyin biraz dolaşsınlar. Belki beyni hava gider bir parça. Ankara çok soğuk mesela bugün. E, 8 derece şu anda. Eee belki bir ihtimal düzelebilirler. Yani bir parça düzelme sağlasak kardır. Bu haber var. Geçtik. Yeni Şafak. PKK gideni vuruyor. Bu Diyarbakır'da yaşananlar. O işin acı boyutu. Nefes alamazdık yerli teknoloji olması demiş Cumhurbaşkanı. Dün e, bilim ve teknoloji ödülleri mi verdi o? Evet yani öyle bir ödül töreni vardı. Dün bir ara gördüm ama. Ama altta bir haber var. Dün A Haber'de Sayın Başbakan'ın söylediği söz, daha önce size söylemiştim ya Adana'da çok kullanılır, çok severim ben. Yersen ayran, içersen yoğurt derler. Tersi değil, yersen yoğurt, içersen ayran değil. Yersen ayran, içersen yoğurt. Çekilmedik, güç kaydırdık. Yani Nasrettin Hoca'nın meşhur fıkrası var ya, yani şu eşekten düşme, ben zaten inecektim. Ya zaten inecektin, üç gün önce niye zeybeklik yaptın diye sormazlar mı adama? E niye söylediniz onu? Şimdi bu işin buraya geleceğini ya biz biliyoruz. Sıradan vatandaş biliyor. Siz bilmiyor musunuz? Ya Binali Yıldırım'ın sözü çok efsane sözdür ya. Buna çok kafanız yormayın. Teknolojiye kafayı yersiniz. Ee, askeri tehdit varsa onun için güç kaydırdık. Başka kampına dönük terör saldırılarıyla ilgili ani seri bir tedbir alma zaruriyeti ortaya çıktı. Peki bu konu konuşulduğunda ya ben söyledim diye değil ama ben de söyledim arkadaşlar. Şimdi bu konu konuşulmaya başlandığı gün, daha o gün, Burada ne konuştuk biz? Oradaki vatan evlatlarının canı kime emanet demedik mi? Hedef gösteriliyor onlar demedik mi? Kim koruyacak onları demedik mi? E ne oldu? Ne oldu? Bunu niye yaptık o zaman? Ya akıl, hakikaten akılla izah edilecek bir şey yok. Dağlı Ceylan ilginiz var. Yeni Şafak'ta e, sür manşet Fethullah Gülen terör örgütüyle ilgili e, emniyete ifadeye çağrılanlara sorulan soru. Hani diyor ya Fethullah Gülen hiç evlendi mi? Zannedersin ki çeyrek altın takacak. Düğüne yetişemedi sonrasında altın verecek. Ve şu sorular cevabını bildikleri sorular. Ama Fethullah Gülen'le ne ilginiz var diye sorulan adamın o noktaya gelişini muhtemelen devlet kademe kademe kendi örgütleri zaten inanıyor. Üst düzey bürokrat atamalarında cemaatçi olmayanların yaşama şansı var mıydı 2013 yılına kadar? Birbirimizi kandırıyoruz biz. Fitullah Gülen hiç evlendi mi? Borcam alıp gideceğiz çünkü evlendiyse. Bizim de bir hediyemiz olsun. Zamanın manşeti Musul Tanzimi Ankara askerlerini geri çekti. Eski AK Partili vekil işbirlerinde tutukladılar. Bakın şimdi mesela bu bile anlatımda aslında bize kolaylık sağlayacak. Paralelci olmak iddiasıyla tutuklanan kişi AKP'nin bir önceki dönem İzmir milletvekili İlhan İşbilen. Eee, mesela İlan Bey geldiğinde bilmiyor muydunuz? İlan Bey'in e, bu partiye gelirken cemaatle e, ilişkisi olduğunu bilmiyor muydunuz? Biz hepimiz aptal gibi mi görünüyoruz oradan bakıldığında? Yani böyle bir kürsüden bakıp aşağı, e, ya ben bunlara yediririm bunu falan diye mi düşünüyorsunuz? Fethullah Gülen evlendi mi? Evlendiyse gideceğiz, borcam alacağız, e, altın takacağız bir Bunun için devlet de soruyor, yanlış anlamayın, kötü bir niyeti yok. Bir günün manşeti de hinayeni bir arada yaşam. Diyarbakır'da iki genç öldü, Şırnak'ta sokağa çıkma yasakları başladı. E, Putin ile Erdoğan görüşmeyecek. Bu haberin ciddiyetini bile tartışmam, tartışmam ben yani hiçbir şekilde. Zaten görüşmeyecekti. Kimi kandırıyorsunuz ki siz? Üç tane genç muhabiri peşinize takıp, onlar size soru sormayacak garantisi aldığınız için, onlar size soru soramayacağı için bu haberi dört gün erteleyince haber mi oluyor şimdi bu? Başbakan Putin'le, Erdoğan Putin'le görüşmeyecek. Starki milli iradenin sesidir, parti bültenidir aynı zamanda. Bakın bugün ee, ilk yayında da söyledim. Sen Sayın Binali Yıldırım demiyorsun. Yo ben Sayın Binali Yıldırım diyorum da sen diye hitap eden sizsiniz. Binali Yıldırım orada yazılan haliyle okudu. Orada mesajdaki oydu. Aa, maaş erken mi çektiniz siz ya? Bey Rüzgar. Vay erken almış gelmiş. E, Gitmeyecek misiniz AVM'ye falan? Hainlerin Diyarbakır provası. Manşetiyle çıkmış bugün Star. HDP'yi kırmızıya almış. PKK'nın Diyarbakır'da haftalardır yapamadığını dün HDP yapmaya kalkıştı. Sokağa çıkma yasağının protesto bahanesiyle korsan yürüyüş kenti karıştırdı. E, hainlerin Diyarbakır projesi, HDP. Türkiye'de seçilmiş bir partiye yönelik, yani seçmenleri olan, seçmenleri kendisine oy veren, parlamentoya giren, parlamentoda temsil edilen ve parlamentoda üçüncü büyük parti konumundaki bir partiyle ilgili iktidara çok yakın yaşayan, iktidarın dibinde olan ve onun söylemiyle eylem eyleme geçen bir gazete hainlerin Diyarbakır provası HDP diyor. Nasıl? Siyasetin geldiği nokta bu Türkiye'de. Bakalım Yeni Yüzyıl Halkın Çığlığı diye çıkmış bugün. Özgür gündemi görmedik, özgür gündem varoluş direnişi manşetiyle çıkmış, unutma surdan cizreye silah bidenin bu senin direnişin demiş. Ee, dediğim gibi hani özgür gündemin şu yazdıkları da hiçbir şekilde, hiçbir şekilde barışa hizmet etmiyor, hiç. Vatan krist çözen tanzim manşetiyle çıkmış bugün. Türkiye Musul'daki başka kampında konuştu askeri varlığını yeniden tanzim etti. Bakın işi yumuşatma çabası. Hiçbiri sormuyor. Ya oradaki askeri varlığın niteliği gerçekten tartışılır. Gerçekten tartışılır. Ve burada senin Cumhurbaşkanı'nın söylediğini çok önemsemek lazım. 2013 yılında ibadi yaptığı ziyarette kendi istedi böyle bir kampı diyor. Mesela bunun üzerine hiçbir soru sorulmadı. Biz Irak Merkezi Yönetimi'nin liderinin ne düşündüğünü bilmiyoruz böyle bir iddiası var Cumhurbaşkanı'nın. Ama gelinen noktada benim eleştirdiğim şey şu. Ya madem bu hale gelecekti ki geleceği belliydi niye bugüne kadar zevklik yaptınız? Niye direndiniz? Niye bizi rezil ediyorsunuz? Irak gibi 86'ya bölünmüş bir devletin yöneticileri bile tek tek tokatlayabiliyor Türkiye Cumhuriyeti'ni. Ne. Neden? Hakkımız değil mi bunu sormak? Iııı ee... Hangi var? Taraf İranlı 3800 şüpheli şirket. IŞİD'le petrol ticareti hikayesi. Putin Erdoğan görüşmesi yok. Çok şaşırtıcı gerçekten. Evrensel çözüm için ses ver. Özgür Gündem Evrensel'in manşetleri arasındaki farkı görüyor musunuz? Bir tanesi bu senin direnişin. Bir tanesi çözüm için ses ver. Siyasi partiler ve aydınlara birlikte mücadele etme çağrısı. İşte tam da söylemeye çalıştığım bu. Bugün ciddi anlıyorum okumaya gerek yok. Akşam sakızda mini zirve. Cumhurbaşkanı Erdoğan yeni yılların ilk haftalarında Almanya Şansölyesi Merkel ve Yunanistan Başbakanı Çipras'la sakız arasında bir araya gelecek. Gündem mülteci krizi diye bir haber çıkmış. ilginç. alçaklar halkı taradı. Manşeti destek yok diye çıldırdılar. Burada da işi HDP'ye birazcık yanlama çabası görülüyor vatan haini. CHP milletvekili Eren Erdem ile ilgili akşamın yazdığı, Rus televizyonunda konuşan CHP milletvekili Eren Erdem, Türkiye'ye DAEŞ'e sarin gazı verdi diyerek kendi ülkesine iftira attı. Valla Eren Erdem eğer bugün dava açıp, bugün ama yani öyle şey değil, koftiden değil, harbi dava açmazsa bence hata eder. Takvim Kalasnikov manşetiyle çıkmış. Yine akıllara seza, e, hani Yazı işleri odasındaki yoğun dumandan kaynaklanan, kafanın 3 milyona çıkıp 1 milyona inmesi o aradaki boşluk nedeniyle yapılan manşetlerden bir tanesi surda ateşli silah. Ya, e, bir e, ufak çaplı yangından bahsediyor. Yani kent meydanında lastikler yakılarak, kasalar yakılarak falan çıkartılan bir yangından. Polis PKK'lıları kıstırdı HDP'lilerse hainleri kurtarmak için halka kışkırtmaya çalıştı. Bilmiyorum sarıngazı verilip verilmediğini bilmiyorum ki yani ben ben böyle bir şey bilmiyorum. Ama kimse kalmayınca piyonlar sokağa salındı. Teröristler kaleşi bıraktı, kalasla saldırdı. İşte burada yokuşa gelmiş. Hani Kalasnikov'la Kaleşnikov benziyor da kaleş yazdıktan sonra kalasa döndürmek birazcık zorluyor. Yokuşa geliyor orada işte manşet. Sonra biri ayılıyor o arada. Gözlerini yarı açıyor. Diyor ki ya bu manşet biraz saçma mı oldu acaba? Aman boşver diyorlar manşet çıkıp yolluyorlar gazeteyi. Kalasnikov manşetiyle çıkmış bugün takvim. Bugünlük bu kadar. Çok teşekkür ediyorum. Beni evlerinize, iş yerlerinize konuk ettiğiniz için ya da sokakta herhangi bir yerde cep telefonunuzdan izliyorsanız hayatınıza dahil ettiğiniz için, benim çalışma odama misafir olduğunuz için çok teşekkür ediyorum ama en çok değer verip dinlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir yarım saat kadar sonra sanırım bu yayını da medyaskop.tv adresinden izlemek mümkün olacak ve yarın ee, sabah saat 9'da bir aksilik olmazsa, ölmez sağ kalırsak yine burada olacağım. Ee, konuşmak üzere. Birlikte konuşalım diye. Çünkü biz konuşmadığımız zaman çok bağıranların sesi daha gür çıkıyor. Onlar haklıymış gibi görünüyor. Aslında bu doğru değil. Hakkımızı savunmak için burada olacağız. Çünkü kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Güzel bir gün diliyorum. Hoşçakalın.